Uzak Şehir dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Alya ve Cihan asla birbirlerinden kopamaz diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Uzak Şehir dizisi son bölümde tüm duyguları bir arada yaşadığımız bir bölüm izledik. Boran konusunda her şey aynı şekilde devam etmekte. Konağın saldırıya uğraması sonrası ise Alya'nın dik duruşu hepimizi şok etti. Alya bu bölümde gerçekten Albora olduğunu kanıtlamış oldu. Alya artık her bölüm daha da güçlenecek. Artık Cihan'ın karısı olduğunu her bölüm daha da fazla belli edecek. Kısa süre içerisinde Boran konuşmaya başlayacak. Maalesef bu konudan dolayı Alya ve Cihan çok üzülecek. Çünkü üzerlerindeki baskı daha da fazla artacak. Ayrıca bebek konusunda kısa süre içerisinde gelişmeler başlayacak. Cihan baba olmak istediğini açıklayacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Önceki bölümün sonunda Boran'ın beklenmedik dönüşüyle sarsılan dengeler, Şahin'in tuzağa düşürülme girişimi ve Cihan'ın vicdan azabıyla boğuşması, izleyiciyi nefes kesen bir yüzleşmeye hazırlıyor. Bu analizde, fragmanlardaki ipuçlarını temel alarak bölümün olası akışını inceleyecek, karakter gelişimlerini yorumlayacak ve hikayenin nereye evrilebileceğine dair tahminlerde bulunacağız. Fragmanlar henüz tam olarak yayınlanmasa da, sosyal medyada dolaşan kesitler ve önceki bölümlerin momentumu, 37. bölümün duygusal ve aksiyon dolu bir dönüm noktası olacağını işaret ediyor. Şimdi, bölümün olası akışını tahmin edelim. Bölüm, 36. Bölümün sürpriziyle başlayacak, Boran'ın Alya'ya nişan alması. Cihan'ın araya girmesiyle, sahne kaosa dönecek, silah sesleri, çığlıklar ve Mezopotamya'nın rüzgarlı tepelerinde koşan figürler. Alya vurulduktan sonra hastaneye kaldırılacak, burada hamilelik haberi açıklanacak. Cihan, odanın dışında yıkılırken, Şahin öfkeyle Boran'ı sorgulayacak. İkinci kısımda, aile toplantısı. Sadakat ve Ecmel, Boran'ı haklı bulurken, Cihan isyan edecek. Bu yüzleşme, sen bu kadın için aileyi sattın gibi repliklerle dolu olacak. 3. AKT, aksiyon odaklı. Şahin ve Kaya, Baybarslara karşı bir baskın düzenleyecek ama tuzağa düşecekler. Irak flashbackleriyle Boran'ın sırrı açığa çıkacak, belki babasının intikamı için döndüğü ortaya çıkacak. Bölüm, Cihan'ın Alya'ya sadece seninim demesiyle bitecek ama arka planda yeni bir tehdit, Zerrin'in gizli planı. Bu tahminler dizinin ritmini koruyor. Her bölümde bir sır, bir aşk jesti ve bir aksiyon patlaması. Uzak şehrin gücü, Mardin'in otantik mekanlarında yatıyor. Taş evlerin soğuk duvarları, karakterlerin iç yalnızlığını yansıtıyor. Ay ışığındaki sahneler ise romantizmi vurguluyor.
Müzik seçimi geleneksel saz ezgileriyle modern perküsyonun karışımı gerilimi artırıyor. Senaryo, yavaş tempolu diyaloglarla derinlik katarken, fragmanlardaki hızlı kesmeler heyecanı pompalıyor. Sonuç olarak, 37. bölüm Uzak Şehir'i bir üst seviyeye taşıyacak. Bora'nın dönüşü, kan davasını yeniden alevlendirirken, Alya ve Cihan'ın aşkı umut ışığı olacak. Hamilelik gibi bir twist, hikayeyi aile dramına evriltirken, Şahin'in isyanı aksiyonu sürdürecek. İzleyiciler, bu bölümde gözyaşı ve öfke arasında gidip gelecek. Dizi, sadakat ve aşkın bedelini sorgulatarak, bizi Mezopotamya'nın kalbine dokunmaya devam ediyor. Pazartesi akşamı ekran başına, fırtına yaklaşıyor. Öncelikle, dizinin genel temalarına bir göz atalım. Uzak Şehir, klasik Türk dizilerinin kan davası motiflerini modern bir duygusal katmanla harmanlıyor. Alya'nın masumiyeti, Cihan'ın iç çatışması ve aile içindeki güç mücadeleleri izleyiciyi hem empati kurmaya hem de gerilim yaşamaya zorluyor. 35. bölümde Bora'nın gözlerini açıp açmadığı sorusu cevapsız kalmış, 36. bölümde ise bu sır perdesi aralanmıştı. Fragmanlara göre Bora'nın dönüşü sadece bir mucize değil, aynı zamanda bir felaket habercisi. Boran Cihan'ın gözlerinin önünde Alya'yı vuruyor başlıklı fragman kesiti, izleyicileri şoke eden bir sahne vaat ediyor. Bu dizinin intikam döngüsünü hızlandıracak bir an olabilir. Boran, Albora ailesinin unutulmaz bir yarası olarak yıllardır gömülü sanılan bir intikam ateşini yeniden alevlendirecek. Cihan'ın kardeşi olarak Boran, ailenin onurunu temsil ediyor. Ancak onun Alya'ya yönelen öfkesi, Cihan'ın sadakatini test edecek. Bu sahnede, Cihan'ın vicdanı ile ailesi arasındaki seçim, dizinin ana damarını besleyecek. Alya'nın vurulma anı, sadece fiziksel bir saldırı değil, sembolik bir kırılma. Dışarıdan gelen bir kadının, ailenin kalbine saplanan bir hançer gibi algılanması. Şimdi, karakter analizine geçelim. Cihan Albora, dizinin en karmaşık figürü. Ozan Akbaba'nın muhteşem yorumuyla hayat bulan Cihan, sert kabuğunun altında yatan kırılganlığıyla izleyiciyi büyülüyor. 36. bölümde, Alya'dan uzaklaştığını hisseden Cihan, aldığı karardan dönmemekte ısrar etmişti. Bu ısrar, vicdanının sesini bastırma çabası olarak okunabilir. 37. bölümde, Bora'nın Alya'ya saldırısı karşısında Cihan'ın tepkisi kritik olacak. Tahminimce, Cihan burada bir dönüşüm yaşayacak. Ailesini korumak için yıllardır sürdürdüğü kan davası politikası, Alya'nın hayatı tehlikeye girince çatırdayacak. Fragmanda sadece seninim Cihan repliği, Alya'nın Cihan'a olan bağlılığını vurguluyor. Bu, Cihan'ı duygusal bir uçurumun kenarına getirecek.
Belki de Cihan Boran'ı durdurmak için ilk kez ailesine karşı duracak. Bu, onun Redemption Arc'ının başlangıcı olabilir. Cihan'ın gözlerinde göreceğimiz o kararsızlık, dizinin en güçlü sahnelerinden birini yaratacak. Aile sadakati ile bireysel aşk arasında sıkışan bir adamın portresi, Uzak Şehir'i sıradan bir intikam öyküsünden çıkarıp psikolojik bir dramaya dönüştürüyor. Alya Albora ise Sinem Ünsal'ın naif ama dirençli oyunculuğuyla dizinin duygusal kalbi. Kanada'dan gelen bu dul kadın, vasiyetin yüküyle Albora topraklarına adım attığında masum bir figürdü. Ancak her bölümde biraz daha sertleşerek, hayatta kalma mücadelesine dönüşen bir savaşçıya evrildi. 37. bölüm fragmanında Alya'nın vurulma sahnesi, onun kırılganlığını bir kez daha ön plana çıkaracak. Ama burada bir sürpriz bekliyorum. Alya hamile olabilir. Sosyal medyada dolaşan Alya'dan muhteşem hamilelik haberi başlıklı kesit, bu ihtimali güçlendiriyor. Eğer Alya hamile ise, bu haber Cihan'ı derinden etkileyecek. Hamilelik, sadece bir bebek değil, iki dünyanın birleşimi. Alya'nın modern dünyası ile Albora'nın geleneksel zincirleri. Bu gelişme, Alya'yı pasif bir kurban olmaktan çıkarıp, ailesini koruma içgüdüsüyle donatacak. Tahminim, Alya vurulduktan sonra hayatta kalacak ve bu olay onu intikam döngüsüne daha derinden çekecek. Belki de Alya ilk kez silah alacak veya aile sırrını ortaya dökecek bir hamle yapacak. Bu, karakterinin evrimini tamamlayacak. Artık sadece bir yabancı değil, Albora kanını taşıyan bir anne adayı. Şahin Albora, Alper Çankaya'nın enerjik performansı ile dizinin aksiyon damarını temsil ediyor. 35. bölüm özetinde iki düşmanın onu tuzağa çekme girişimi 36. bölümde somutlaşmıştı. 37. bölümde Şahin'in rolü, Bora'nın dönüşüyle büyüyecek. Şahin, ailenin genç ve impulsif üyesi olarak Cihan'ın gölgesinde kalmaktan bıkmış biri. Bora'nın Alya'ya saldırısı, Şahin'i Cihan'a karşı bir isyana sürükleyebilir. Fragmanlardaki Cihan Albora'nın hazin sonu ifadesi, Şahin'in Cihan'ı suçlamasını işaret ediyor. Tahminim, Şahin burada bir ittifak kuracak, belki Baybars ailesiyle gizli bir anlaşma yaparak, Albora içindeki çatışmayı derinleştirecek. Bu diziye yeni bir katman ekleyecek. Kardeş kavgası, kan davasından daha yıkıcı olabilir. Şahin'in tuzağa düşürülme girişimi başarısız olursa, o da intikam peşinde koşan bir avcıya dönüşecek. Bu karakter, dizinin tempo sorunlarını çözen bir unsur. Onun sahneleri, duygusal monologlardan aksiyona geçişi sağlıyor. Sadakat Hanım ve Ecmel gibi aile büyükleri de 37. bölümde kilit rol oynayacak. Sadakat, Albora'nın gelenek bekçisi. Önceki bölümlerde Alya'ya karşı sergilediği mesafeli tavır, Bora'nın dönüşüyle sertleşebilir.
Albora ailesinin en acı günü fragmanı, bir cenaze veya kayıp sahnesini ima ediyor, belki Bora'nın vurulması veya Şahin'in yaralanması. Sadakat bu acıda aileyi birleştirmeye çalışacak ama içten içe Cihan'ı suçlayacak. Ecmel ise, Müfit Kayacan'ın otoriter yorumuyla, kan davasının mimarı. Onun Boran gerçeğini saklaması, bölümde patlak verecek bir sır olabilir. Tahminim Ecmel'in Irak bağlantıları devreye girecek. Sosyal medyada bahsedilen Irak çekimleri, Boran'ın geçmişini aydınlatacak. Belki Boran, yıllardır Irak'ta saklanıyormuş ve Ecmel'in bilgisi dahilinde dönmüş. Bu, aile içindeki güveni sarsacak. Dizinin yan karakterleri de ihmal edilemez. Nare ve Kaya gibi figürler, duygusal dengeyi sağlıyor. Nare'nin Alya'ya olan yakınlığı, hamilelik haberiyle pekişebilir. O, Alya'nın sırdaşı olacak. Kaya ise Şahin'in yoldaşı olarak aksiyona katkı sağlayacak. Baybars ailesinden Demir ve Nadim, dış tehdit olarak geri dönecek. Onların tuzağı Bora'nın saldırısıyla kesişecek ve büyük bir çatışmaya yol açacak. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça